Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugün haftanın başındayız. Bayram önü yoğun bir gün geçiriyoruz. Size yaptığımız işlerle alakalı biraz bilgilendirmek istedik sizleri. Arkadaşlar dükkanımızın ilk girişi burası. Gördüğünüz gibi ana elektronik kısmı burası arkadaşlar. Burada sıfır bayiden alınmış bir Seat Ibiza aracımız var arkadaşlar. Aracımıza yaptığımız uygulamalar ise Llumar boya koruma filmiyle aracımızın ön kaputunu, farlarını ve iki çamurluğunu kapladık arkadaşlar. Ön cam Llumar Air 80, yanlar ATR 15 olmak üzere Llumar cam filmiyle güneşin zararlı ışınlarına karşı koruma altına aldık. Ve aracın geri kalan kısmını ise arkadaşlar Tech Crystal seramik kaplamamızla 5 yıl garantili koruma altına aldık arkadaşlar. Bu Ibiza aracımız. <clears throat> Aynı zamanda Berkaycığım gel böyle. Burada güzel bir E-kasamız var. Müşterimiz aracını yeni almış. Bu aracın da boya durumu çok kötü. Öncelikli olarak boya düzeltme işlemlerini yapacağız arkadaşlar. Ondan sonra bu aracımızı komple plotter kesim, Llumar boya koruma filmiyle koruma altına alacağız. Ama tabii ki ufak lokallik yerleri falan var. Öncelikli olarak aracın zeminini hazırlamamız lazım. Tabii ki olmazsa olmaz ön cam Llumar Air 80, yanlar ATR serisi cam filmlerimiz için bu aracımızı bugün teslim aldık. Octavia aracımızı komple Stek Dyno Shield boya koruma filmiyle plotter kesim koruma altına aldık. Onu bugün teslim edeceğiz. Aynı zamanda ön cam dahil Llumar cam filmi uyguladık arkadaşlar. Bunun yanında burada 0 kilometre Tayron aracımız var. Müşterimiz aracını sıfır alıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada ufak bir çıtası var. Bu çıtayı sürtüyor. Ondan sonra bize getirdi. Biz bu çıtayı lokalle onardık. Ondan sonra bu aracımızı komple Llumar boya koruma filmiyle koruma altına aldık arkadaşlar. Bu aracımız sıfır. Gördüğünüz gibi yani burada Dodi'ye sürtmüş ama çamurluğu da sürtebilirdi. Kapıya da sürtebilirdi. Müşterimiz tabi Dodi'yi zarar görünce komple aracını kaplatmaya karar verdi ve bize getirdi. Aynı zamanda burada bir teslim edeceğimiz E200 aracımız var. Bu aracımız da ilk geldiğinde boya durumu çok kötüydü arkadaşlar. Öncelikli olarak polisaj işlemlerini bitirdik. Aracımızı Tech Crystal seramik kaplamamızla koruma altına aldık.
Aynı zamanda ön kaput ve iki çamurluğumuz da Llumar boya koruma filmiyle koruma altına aldık. Bu aracımızı da bugün teslim edeceğiz. Aracını seven, aracına değer veren, gerçekten profesyonel iş ve işçilik isteyen tüm müşterilerimizi bekliyoruz. Yaz sıcakları geliyor arkadaşlar. Özellikle Llumar cam filmi için elimizde bütün serileri mevcuttur. Biliyorsunuz ki Llumar bayisiyiz. Herkesi bekliyoruz. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.